Merhaba.
Merhaba.
Ha, şey benim Aylin Hanımlarla randevum vardı reklam görüşmesi için.
Öyle mi? Ee, öncelikle hoş geldiniz. İsminiz neydi?
Gülcan Korkmaz.
Gülcan Hanım. Ee, Gülcan Hanım, Aylin Hanımlar henüz gelmediler.
Hmm.
İsterseniz şöyle bekleyebilirsiniz siz. Zaten sizin gibi gelen bir kişi daha var. Buyurun şöyle oturun siz. Bekleyin.
Kimmiş o ya? Allah Allah. Fatoş!
Abla?
Kız! Nereden? Yine tıkınmaya mı gittin?
Ay tuvalete gittim.
Senin ne işin var kız burada?
Ne var ya? Babam vefat edince annem şey yapamaz diye düşünerekten şansımı deneyeyim dedim. Görüşmeye geldim. Ne var?
Vay be Fatoş, maşallah sana ya. Hiçbir fırsatla kaçırmıyorsun yani. Daha adamın yedisi çıkmadı be. Şuna bak.
Allah Allah. Bana diyene bak. Senin de benden aşağı kalır yanın yok yani abla.
Pardon da bu iş anneme benim videolarım sayesinde geldi. Sen ne alaka yani?
Ne var canım burası? Halka açık bir ajans. Ben de şansımı denemek istedim. Ne var bunda? Ne var? Hem sen niye bu kadar bozuldun buna? Ha? Kendine güvenmiyor musun yoksa?
Oy, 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 oy. Kendime güvenmiyormuşum. Kızım, kızım ben belli başlı yerlere gelmiş en ünlü fenomen bir insanım.
Ay.
Ay benim kaç takipçim var, senin haberin var mı?
Aynen aynen.
Binlerce takip. Şu yüz, şu yüz sosyal medyada ben ne kadar tanıyorum. Haberim şu tecrübeyi biliyor musun sen? Tecrübeyi görüyor musun? Git öteye git, o yanıma oturma git.
İtme be!
Tecrübem var benim, tecrübem.
Hırs bürümüş senin gözünü.
Bakma bana, önünde dön.
Ay. Seninle geçinebilmek mümkün değil, mümkün değil.
Aylin Hanım. Merhaba Aylin Hanım, Demir Bey.
Aa, Gülcan Hanım, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Tanıdınız beni.
Evet.
Merhaba. <laughs> Fatoş Korkmaz ben.
Ah, memnun oldum.
Randevumuz vardı bizim. Ben Gülcan Hanım'dan önce geldim yani sıra benim.
Yavrum, önce bir insanlara selam verelim, bir merhaba diyelim, insan ilişkileri. Hemen atladın öyle önümüze.
Siz tanışıyor musunuz?
Ha evet, eltim olur da kendisi.
Maalesef.
Şimdi şöyle özetleyeyim ben size Demir Beyciğim, Aylin Hanımcığım. Biz bu hafta kayınbabamı kaybettik. Annem perişan oldu tabii.
Ah, çok üzüldüm. Başınız sağ olsun.
Çok sağ olun, çok sağ olun dostlar sağ olsun. E yani hal böyle olunca annem reklam filmi falan yapamayacağı için ben de dedim düşündüm acaba <laughs> görüş...
Benimle çeker misiniz diye düşündük. Ben de o yüzden bir geleyim, görüşeyim istedim sizinle.
<laughs> Ablacığım boşuna yorulmuşsun ya. Boşuna yorulmuş daha buralara kadar çünkü Kahraman anlattı bana. Seni istememişler. Seni istememişler. Annemi istemişler özellikle. <laughs> Yani Aylin Hanımcığım zorlamasın artık şansını değil mi? <laughs> Demir Bey, Aylin Hanım ben çok iyi bir gözlemciyimdir. <laughs> Söylemeden edemeyeceğim. Gerçekten e, gördüğümü unutmam. Tutarım. <laughs> Alırım. Hatta bayağı iyi taklit yaparım. Annemi birebir şekilde taklit edebilirim eğer isterseniz yani. Sonuçta Ben de anneyim.
Canım benim. Bu anne köftesi reklamı. Anne adayı köftesi reklamı değil yani. Anladın mı?
Ha.
Hem sen bu hamile halinde nasıl bir reklam çekeceksin? Nasıl gidip geleceksin yani? Ekranlara sığmazsın ayol sen. <laughs>
Ne? Ne? Ben.
Ha.
Şişko muyum ben?
Yani.
Sen bana şişko mu diyorsun? Ya bu çocuk bu. Hamileyim ben, iki canlıyım. Ne biçim laf bu? Ayrıca var ya, sen de çok fena mobbingçisin.
Neciymişim? Neciymişim ben? Bana bak, bana bak kız. Sen kendini ne zannediyorsun ha? Sen de iftiracısın, yalancısın, iş bilmezsin, beceriksizsin.
Ben, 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 huysuzum, ben.
Huysuzsun, evet, evet, evet.
Abla açtırma benim ağzımı.
Allah Allah. Sus.
Lütfen yapmayın. Bakın ikinizde de olmaz. Zaten biz bambaşka.
Aylin dur dur dur. Bence burada harika bir enerji var. Reklam filmini bunun üstüne kurabiliriz. Eltilerin köfte savaşı.
Ah, savaşırız, çok savaşırız.
Çok güzel savaşırız.
Yönetmenle de konuşurum, onu da ikna ederim. Ben bayıldım ya bu ikiliye.
Ay canım eltişim benim ya.
Ay çok sevişiriz biz ya.
Oh, oh nasıl nasıl?
Buyurun, buyurun hanımlar içeri geçelim, buyurun.
Geçelim hadi.
Geçelim hayatım hadi.
Buyurun.
Eşyalarını unutma eltişim. <laughs>
Alayım hemen.
Ağır olmasın, ver ben taşıyayım.
Ay, ay canım. Teşekkür ederim.
Ay canımın içi benim ya.
Çok sağ ol canım.
Ah güzelim.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.